Evet değerli basın mensupları, hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, şu anda aramızda eğitimci arkadaşlarımız var, öğretmen arkadaşlarımız var. Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası, sendika başkanı ve temsilcileri şu anda aramızda. Evet, konu malum. Yaz tatilinin son günlerini yaşıyoruz. Okullarımız başlayacak. Okullarımızda 2022-2023 eğitim öğretim yılına başlayacağız. Öncelikle şimdiden bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize başarılar diliyorum. Sağlıklı, kazasız, belasız bir yıl temenni ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, önümüzde okullar açılacak. Peki okulların fiziki koşulları hazır mı? Öğretmen açıkları tamamlandı mı? Bunu tabii ki sormamız gerekiyor. Teknik ve fiziksel anlamda bugüne kadar 20 yıldır AK Parti iktidarında maalesef çözülemeyen okul sorunları var. Okul sorunlarının yanında öğrenci sorunları, bunların dışında da öğretmen sorunları var arkadaşlar. Oysa ki Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizi eğitim ve kültür üzerinden temellendirmiştir. Bunun içindir ki daha Cumhuriyet kurulmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından sadece 13 gün sonra 6 Mayıs 1920'de Milli Eğitim Bakanlığı'nı kurmuş, Kurtuluş Savaşı'nın en kanlı, en çatışmalı zamanlarında dahi Maarif Kongresi'ni toplamış ve o kongrede tarihi bir paragraf söylemiş. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Silahıyla olduğu gibi beyniyle de mücadele etmek zorunda olan milletimizin birincisinde gösterdiği gücü ikincisinde de göstereceğine asla şüphem yoktur. Milletimizin temiz karakteri yetenek ile doludur. Ancak bu doğal yeteneği ortaya çıkarabilecek yöntemlerle donatılmış vatandaşlar gereklidir. Bu görev de sizlere düşüyor diyerek öğretmenlerimizi aydınlanma mücadelesinde, o kurtuluş yılları mücadelesinde göreve çağırmış ve o zamanın öğretmenleri bugünün Türkiye'sinin temelini atmıştır. Arkadaşlar, eğitimin sorununu çözmeden adaleti tesis edemezsiniz. Eğitimin sorununu çözmeden ekonomiyi düzeltemezsiniz. Çünkü vicdanlı bir hakimi de, başarılı bir ekonomisti de hepimiz çok iyi biliyoruz ki öğretmenler yetiştiriyor arkadaşlar.
Bölünmüş odaları, bölünmüş öğretmen odaları, ötekileştirilmiş öğretmenlerle siz nasıl başarı elde edebilirsiniz? Arkadaşlar, daha yeni öğretmen meslek kanunu çıkarıldı. Yasa çıkarıldı alelacele. Komisyonda düşüncelerimizi dile getirdik ama maalesef iktidar dinlemedi. Bırakın bizi dinlemeyi. Sendikaların hiçbir görüşünü almadı arkadaşlar. Biz hep şunu söyledik. Ya sendikaların, öğretmen arkadaşlarımızın görüşünü alın. Maalesef almadılar. Tabii Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hep şunu söylüyor. Vatandaşlarımızın, toplumumuzun, memurlarımızın bütün sorunlarını dile getiriyor. Alel acele bir şeyler yapmaya çalışan bir iktidar var. Doğru yapıyor mu? Evet, bakın. Doğru yaptığı zaman doğruya doğru diyoruz. Ama eksiklik var, yanlışlık var. Bugün mesela öğretmen kanununda, meslek kanununda çok ciddi sıkıntılar var. Öğretmen zaten doğası itibariyle bir kariyer mesleğidir arkadaşlar. Öğretmenleri uzman öğretmen, baş öğretmen diye siz bunu ayıramazsınız. Öğretmenler arasında şu anda zaten sıkıntı var. Buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrıda bulunuyoruz. Ya Allah aşkına gidin gönderin, bir komisyon kurun. Öğretmenler odasını bir görsün. Öğretmenler arasında ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ücretli öğretmenler, ücretli öğretmenlik, sözleşmeli öğretmenlik, kadrolu öğretmen, şimdi de uzman öğretmen, usta öğretmen, başka bir öğretmen olacak iş değil arkadaşlar. 20 yıldır bu kaosu hala çözemediler. Ayrıca sınav sabıkası olan bir iktidar hangi kriterlere göre sınav yapacak? 20 yıldır zaten soruların nasıl çalındığını hepimiz çok iyi biliyoruz, şahit oluyoruz. Daha yeni daha sorular çalınmışken siz kalkıp bir sınav yapacaksınız. Yapamazsınız arkadaşlar. Yapamazsınız. Bu doğru değil. Arkadaşlar, burada öğretmen arkadaşlarımız var. Aramızda sendika başkanımız var. Öğretmenlerimizin haklı olarak taleplerini burada birkaç cümleyle kendisi de anlatacak, ifade edecek. Bizler de öğretmen arkadaşlarımızın haklı taleplerinin her zaman yanında olacağımızı buradan ifade ediyoruz. İktidara da buradan çağrıda bulunuyoruz. Bütün sendikaların lütfen sesini duyun. Kulak verin. Doğru olanı yapın. Öğretmen arkadaşlarımız mağdur olacak. Veliler mağdur olacak. Öğrenciler mağdur olacak. Bakın, veli öğretmen, veli öğrenci, öğretmen idare arasında sürekli bir kargaşa yaşanacak.
Bu saçmalığa bir son verin artık. Bizim de bildiğimiz bir tek baş öğretmen var. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ötesi de yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar, aynı şeyleri de söylememek adına sendika başkanımızı buraya alacağız. Öğretmen arkadaşlarımızın taleplerini de burada dile getirsin. Tabii şimdi bazı sendika temsilcilerinin ya da vatandaşlarımızın bu kürsüde özgürce düşüncelerini ifade ettikten sonra da sanırım meclise de girme yasağı getirilecek. İnanıyorum ki burada öğretmen arkadaşlarımızın özgürce düşüncelerini ifade ettikten sonra böyle bir durumla da karşı karşıya kalmayız. Buradan da Sayın Meclis Başkanımıza da çağrıda bulunuyorum. Buyurun değerli öğretmen arkadaşım.
Teşekkür ederim. Değerli basın emekçileri, hepinize saygılar sunuyorum. Buradan da vekilimiz Serkan Topal Bey'e bize bu fırsatı verdiği için de sendikam adına ayrıca teşekkür ederim. Aslında baştan sona birçok şeyi anlattı ama hepimizin bildiği gibi 3 Şubat 2022 tarihinde bir meslek yasası resmi gazetede yayınlandı. Öğretmenlik meslek yasası. Öğretmenlik meslek yasasına baktığınız zaman 12 maddelik bir yasadan bahsediyoruz. Yani bir öğretmenlik yasası sadece 12 maddeden oluşuyor ve içeriğine baktığınız zaman ne öğretmenliği geliştirecek bir durumla karşı karşıyayız ne de öğretmenin özlük, demokratik taleplerini geliştiren, arttıran bir meslek yasasından bahsedemiyoruz burada. Maddenin, meslek yasasının 3. maddesine baktığınız zaman bir tanımlama yapılıyor. Tanımlamada şöyle deniliyor. Zaten öğretmenlik ihtisas mesleğidir. Yani aslında tanımlamada uzman olduğu söyleniyor öğretmenin. Ama devam ediyor 3. maddede şöyle deniliyor. Öğretmenlik kariyer basamakları vardır. Bunlar uzman öğretmen ve baş öğretmen şeklinde devam ediyor. Şimdi uzman öğretmen ve baş öğretmen nedir? Şu, 10 yılını tamamlamış öğretmene sınava tabi tutuluyor, sınav yapılıyor ve sınav karşılığında eğer başarılı olursa 70 puandı daha önce, sonra 60 puana düşürüldü. Başarılı olması durumunda 1000 TL'lik maaşında bir artış yapılıyor. Baş öğretmen ise daha önce uzman öğretmen olanlar 20 yılını tamamlamışsa sınava giriyor yine ve maaşında eğer baş öğretmen olursa 2000 TL ücretinde arttırma oluyor. Düşünün ki dünyanın hiçbir yerinde, belki de Türkiye'de hiçbir meslek ücretinin iyileştirilmesi sınav karşılığında olmamıştır. Maalesef bu meslek yasasında olmuştur. Bununla karşı karşıyayız. Öte yandan öğretmenliğin kendisi zaten uzmanken aslında mesleğini yıllarını geçirmiş, 20 yıl, 30 yıl artık bu mesleğin deneyimle geliştirmiş, belki mesleğin en üst dorundaki olan öğretmenlere biz siz uzman olabilmeniz için bu sınavdan geçmeniz gerekiyor denilmektedir. Gerçekten burada bir onur kırıcı bir durumla karşı karşıyayız.
Buradan aslında hepimizin temel bir amacı var. Bugün ülkemizde eğitimi geliştirmek, büyütmek. Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası olarak da aslında burada bulunmamızın sebebi, tekrar söylüyorum, vekilimize biz tekrar teşekkür ediyoruz. Aslında biz sendika olarak eğitim sürecinde bir katkı sunmak istiyoruz. Ama burada da eğitimin en ana öznesi olan, en önemli paydaşı olan öğretmene hiçbir şey sorulmadan, hiçbir şey danışılmadan sadece bazı bizim yandaş sendika dediğimiz sendika üzerinden geliştirerek bir meslek yasasının çıkarılması gerçekten rencide edici. Öte yandan zaten sosyal medyaya baktığınız zaman bugün sosyal medyada kaç gündür, haftalardır gündem olmuş bir süreçten bahsediyoruz. 800 bine yakın öğretmen bu sınavı reddediyor sosyal medyada ve buna kulak vermek gerekirken sınavdan ısrar edilmesini anlamış değiliz bu noktada. Kaldı ki şundan da bahsedebiliriz. Bakanımızın belirttiği gibi işte 600 bin kişinin başvurduğu söyleniyor. Maalesef evet, ama inanın ki başvuranların gerçek şeyi şu: ekonomik şartlardaki düzelmeyi istemeleri. Çünkü bugün baktığımız zaman öğretmenin aldığı maaş enflasyonla karşı karşıya kaldığımız zaman gerçekten düşük bir ücretten bahsedebiliriz. Bugün koşulsuz olarak herkese sınav yerine özlük ve demokratik hakların yanında aynı zamanda demokratik hak, maddi konuda destekleyici olmalarını talep ediyoruz. Böyle olursa gerçekten iş barışı, iş huzuru açısından da önemli olan bu şeyi iktidar bu noktada evet ya biz sınav yapmayacağız, tüm öğretmenler, herkes, bütün öğretmen uzmandır dedikten sonra inanın iş barışı artacak, huzur gelecek ve eğitim öğretim süreci daha iyi bir şekilde işlenecek. Çünkü demin de vekilimizin söylediği gibi düşünün ki bir öğretmen odasını düşünün. İçinde ücretli öğretmen var, uzman öğretmen var, baş öğretmen var, kadrolu öğretmen var, sözleşmeli öğretmen var. Bunun derecelendirilmesini nasıl yapabiliriz? Bir kere o öğretmenler odasında hiçbir huzur, hiçbir barış olmaz. Hele hele bugünlerde duyuyoruz mesela bir veli kalkıyor diyor ki ben baş öğretmen istiyorum. Yani neye göre baş öğretmen? O sınava göre. Yani binlerce sayfalık PDF veriliyor çalışıldığı zaman bu PDF'de başarılı olan, yani notları başarılı okuyan uzman öğretmen oluyor, diğeri olmuyor. Halbuki baktığınız zaman hepimiz uzun yıllar eğitimcilik yaptık ve devam ediyoruz mesleğimizde. Öğretmen uzmandır ve alanını güçlendirecek en önemli şey sınıftaki deneyimleridir diyoruz burada. Talebimiz şu: Buradan. Lütfen bu hatadan geri dönülsün ve sınavlardan vazgeçilsin. Şunu istiyoruz, öğretmenlerin itibarını verecek bir meslek yasası istiyoruz. Bu noktada talebimiz nettir. Buradan da bu çığ gibi büyüyen tepkileri de artık kulak vermelerini istiyoruz. Bunun dışında da buradan diğer sendikalarla da görüşmelerimiz oluyor, olacak da. Buna yönelik de bir çalışmalarımız olacak. Genel anlamda zaten sosyal medyaya da baktığınız zaman iş bırakmaya kadar gidecek maalesef bu noktada öğretmenler. Biz de Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası olarak tekrar burada iktidara sesleniyoruz. Lütfen bu sınavlardan vazgeçin. Öğretmenliği geliştirecek en önemli şey öğretmenin saygınlığını arttırmaktır. Öğretmenin verimliliğini düşürecek uygulamaktan çok öğretmenin moral ve motivasyonunu yükseltecek söylem ve yöntemler diyoruz. Ben sendikam adına hepinize teşekkür ediyorum. Vekilimize tekrar tekrar teşekkür ederiz bu fırsatı sunduğu için. Sağ olun.
Buyurun. Devam edelim. Evet değerli basın mensupları, ben sendika başkanı Sayın Deniz Özer öğretmenimize ve diğer yönetici arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bir kez daha şunu ifade edelim. Bakın değerli arkadaşlar, zaten öğretmen arkadaşlarımız sınava giriyor, öğretmen oluyor. Zaten sınav sonucunda öğretmenliği kazanıyor. Burada pedagojik formasyonu alıyor, meslek derslerini alıyor. Sınavda da başarılı oluyor. Bunun dışında ne yapılmaya çalışılıyor? Öğrenciler arasında sıkıntı olacak. Öğretmen öğrenci, öğretmen veli arasında ileriki süreçte sıkıntı olacak. Bu yüzden bir kez daha buradan iktidara sesleniyoruz. Bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Bir kez daha Sayın Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyoruz. Bu yanlıştan bir an önce dönün. Öğretmen arkadaşlarımızın haklı taleplerini lütfen yerine getirin. Genel Başkanımız da şunu söylüyordu: sınava girmeyin. Millet İttifakı iktidarında bu sorunu çözeceğiz. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Sorunu mevcut olan iktidar çözmezse, mevcut olan Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı çözmezse, mevcut olan Sayın Milli Eğitim Bakanı çözmezse, Millet İttifakı iktidarında size sözümüz olsun, biz çözeceğiz. Biz çözeceğiz. Sendikalardaki bütün yönetici arkadaşlarımız öğretmen. Bu devletin öğretmeni. Neden ötekileştiriyorsunuz? Yazıktır, günahtır arkadaşlar. Yazıktır, günahtır. Sınav iptal edilsin diyoruz son olarak. Ben değerli basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum bizleri dinlediği için. Arkadaşlar bu konuyla ilgili bir soru varsa alabiliriz.
Soru yoksa da teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize saygılarımı sunuyorum.